Sevgili izleyenler, İstanbul Ümraniye'de sabah saatlerinde feci bir kaza yaşandı. Hızla yola giren araç servis minibüsüne çarptı. Servis minibüsünün devrildiği cinayet gibi kazada bir kişi hayatını kaybetti, 6 kişi de yaralandı.
İstanbul Ümraniye'de cinayet gibi bir kaza meydana geldi.
Yukarıdan geliyordu. Bu buradan gelen çok hızlıydı. Arkadan vurunca takla attı.
Devrilen servis minibüsü bir kişiye mezar oldu.
Yaşıyordu. Kurtarın diye imdat istiyordu.
Silah fabrikası çalışanlarını taşıyan servis aracı ve bir panelvan Ümraniye'de çarpıştı.
Sol arka köşede arabaya vurup arabayı devirdi. Ben devrildim, araba yattı, kızaklayarak oraya kadar gitti.
Panelvan işte bu caddeden çıktı. Servisin istikameti ise bu yöneydi. Tam kesişme noktasında bulunduğum noktada çarpıştılar ve o çarpışmanın etkisiyle servis aracı metrelerce ileriye sürüklendi. Aracın ön kısmında oturan Eyüp Sönmez camdan fırladı. Genç adam devrilen aracın altında kaldı.
Yanındaki yolcu altta sıkışıp kalıyor. Bayağı uğraştık ama kaldıramadık minibüsü.
Yaşıyordu. Kurtarın diye imdat istiyordu.
İşte tam bu noktada aracın altında kaldı Eyüp Sönmez. Çevredekiler hemen genç adamı kurtarmak için müdahale etti ancak yeterli olmadı ve genç adam aracın altından çıktığındaysa çoktan hayatını kaybetmişti.
Vefat ettikten sonra kalaslarla kaldırdık ama iş işten geçmiş oldu.
Kaldırdık, çıkardık, ölmüştü, rahmetli olmuştu. Mekanı cennet olsun.
Servis şoförünün durumu iyiydi ama panelvandakiler yaralanmıştı. Onlar da hastanede tedavi altına alındı.
Efendim, bu haberle Beyaz Ana Haber'in bu akşamlık sonuna gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla sağlıklı bir akşam diliyorum. Hoşçakalın.